Direkt karar verme.
Tamam da ne diyeceksin?
Ben senden hoşlanıyorum.
İçinden acaba ne diyeceğim, ben de hoşlanıyorum da ama bilmiyorum. Annem çağırdı, ben gidiyorum.
Peki, görüşürüz.
Görüşürüz.
Brom tek başına ne yapıyorsun?
Hiç, şimdi geldim ben de.
İyi. Ben çıkıyorum, bay.
Ben de.
Ben de çıkayım.
Ben niye söylemedim ya? Geç oldu, yatım.
Sabah olur ve okula gider.
Galiba yeni okul burası.
Ayaz.
Nisa.
Hoş geldin okulumuza, gel seni sınıf gösterim.
Beki. Selam, Mert değil mi adın?
Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Herkes sınıfa geçer. Yerlere otururlar.
Sımkan.
Slim Ayaz. Merhaba Ada.
Merhaba Kaan.
Hoca, biz kampa gideceğiz hep beraber.
Ne kamp ya hocam, ben gelmesem mi?
Korkuyor mu?
Ne korkması be?
Hoca, herkes gelecek, itiraz yok.
Herkes tamam der.
Peki ne zaman hocam, saat kaçta?
Yarın saat 10'da. Okul otobüste olun.
Herkes hazırlamak için eve gider. Sabah olur ve okula gelirler ve herkes otobüse biner.
Hoca, hazır mısınız?
Herkes evet der. Ada uyuyakalır, Kaan omuzuna kafasını koyar. Direkt otobüse sallanır ve uyanır.
Ne oluyor be?
Otobüs salandi.
Bir saat sonra varlarlar. Herkes inerler ve kampa yürüler.
Geldik.
Ama burada iki çadır var.
Evet, kimle kim yatacak?
Aşkım biz kız kıza yatarız, siz de erkeklere yatacaksınız.
Peki.
Biraz sohbet ederler.
Acaba çadırlara mı geçsek?
Evet, iyi olur. Biz de dinleriniz.
Çadırlara geçerler.
Bizim çadır güzelmiş.
Evet de kaç gün kalacağız?
Ben sordum balım, 2 gün dedi.
Of ya.
Ben gidip kamp gezeceğim.
Tam bakım, dikkat et.
Baylor nasıl uyuyacağız?
Biri yukarıda, birisi de aşağıda, böyle yapalım.
Evet.
Ben gideceğim, gezeceğim.
Tim bizde uyuyak.
Ada.
Kane sen de mi yürüyüşe çıktın?
Evet, ikimiz yürüyek mi?
Olur.
Kaan Ata uzaklaşır kampta.
Kaan galiba kaybolduk.
Galiba buradan gidiliyor.
Kaan akşam oldu, ben çok yoruldum.
İstiyorsan seni taşırım.
Gerek yok, şimdi ne yapacağız?
Biraz daha yürüyek, bir kulübe buluruz.
Kaan yavaş yürü, korkuyorum.
Küçük kulübe ve burunlar ve içine girerler.
Acaba burada birileri kalıyor mu?
Hiç sanmıyorum.
Kesin bizi merak etmişlerdir.
Ada cevapı düşündün mü?
Evet, ben de senden hoşlanıyordum. Sen direkt söylediğin için ben ne cevap vereceğimi bilmiyordum.
Önemli değil şimdik, biz ne olduk?
Sevgili galiba.
Aşkım uyuyak mı?
Olur ama yastık koyak aramıza.
Tamam.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim, Ada nerede kaldı?
Harbiden bir erkeklere mi gitsek, gecede oldu.
İyi o zaman gidek.
Ayaz.
Efe.
Mert.
Kızlar uyanmıyorlar, gelin bağırak.
3 deyince A'dayın.
One.
2,
3.
Ne oluyor be?
Sabah mı oldu?
Hey brom. Kızlar niye bağırıyorsunuz?
Ada yok, Ada dedi ben kamp gezeceğim, sonra gelmedi. Biz de merak ettik, burada geldik.
Siz gördünüz mü?
Yok biz görmedik de Kaan da dedi ben yürüyüşe çıkıyorum, belki birlikteler.
Hadi kızlar siz gidip uyuyun, merak etmeyin. Yarın belki dönerler.
Tamam, size de iyi geceler.
Beyler bir şey olmasın mı Ada ve Kaan'la?
Yok brom, bir şey olmaz.
Belki hadi yatalım.
Tamam.
Uyuyorlar ve yastıklar yere düşer. Sabah olur ve Kaan'a da sarılarak kalkarlar.
Günaydın sevgilim.
Günaydın. Kalksak mı?
Yok, biraz daha mı kalsak, senin güzeline doyamıyorum.
Ben de çok isterdim de. Herkes bizi merak ederler.
Haklısın.
Şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum. Havada kötü, en iyisi burada kalak.
Tamam da benim karnım acıktı.
Dur ben gidip bir şey bakayım.
Tamam.
20 dakika bir şeyler bulur ve gelir.
Ada ben geldim. Bir tane simit buldum.
Bölüşek.
Yok sen ye, ben tokum.
Yok, al şunu.
Yemeklerini yerler ve dolaşmaya çıkarlar.
Günaydın herkese.
Günaydın Brom.
Brom ayakların kokuyor ya.
Hiç kokmuyor bile, seninki kokuyordu.
Beyler kavga etmeyin. Kaan gelmediler. Hayra gidelim. Bakak sandalyede oturak.
Of ya ne yapsak?
Erkekler uyanmadılar hala.
Silem herkese.
Slim'de Ada ve Kaan hala yoklar, ne yapacağız?
En iyisi onları gidip ağrıyak.
Tamam da hepimiz gitmeyek, Mert ve ben gidek, Ayaz sen de kızlara sahip çık.
Tem brom, sen merak etme. Siz de dikkat edin.
Dikkat et aşkım.
Belki hadi Brom.
Görüşürüz balım.
Tamam sen de dikkat et.
Seslemek mi?
Olur Kaan Ada neredesiniz?
Hadi Kaan.
Brom nereden gidek?
Buradan.
Kaan ilk benden ne zaman hoşlandı?
Seni gör görmez.
Ciddi misin?
Evet sen Beki.
Ben de seni gör görmez.
Ne ikimiz de ilk gör görmez mi hoşlandık?
Evet.
Bakışırlar ve Asinda doğru gider, tam ödeyecekken Efe Mert gelir.
Ada Kaan neredesiniz?
Mert buradayız.
Brom.
Brom neredeniz ya siz merak edik.
İyiyiz Brom, hadi dönek.
Yolu biliyor musunuz?
Evet.
Hadi gelin.
Ne zaman dönerler acaba?
Dönerler, merak etme balım.
Bir saat sonra gelirler.
Aa balım neredesin ya?
Seni çok özledim balım.
Brom Nisan yanına geçer misin?
Ben de sizi özledim.
Sağ ol.
Çok merak ettik ya.
Balım ya.
Geçmiş olsun size.
Teşekkürler Ela.
Sohbet ederler ve Kaan gider şarkı söyler ve Efe Mert Ayaz işlik eder.
Harika Deniz.
Çok iyiydiniz.
Bayıldık.
Sağ ol.
Yarın gidiyoruz.
Evet ya.
Artık uyusak mı?
Olur.
Herkes yapmaya gider.
Kaan'la baş başa ne yaptınız?
Hiçbir şey. Aa,
Söyle bir şey olmuş.
Belki Kaan grupta tik ve senden hoşlanıyorum dedi. Hemen karar verme dedi. Ben de ne yapacağım bilmiyordum. Sonra kaybolduk ya. Evin içine girdik. Sonra cevap düşündün mü? Dedi, sonra ben de söyledim. Ben de ondan hoşlandı mı? Dedim ve sevgili olduk.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Tebrikler balım.
Hayır olsun.
Sağ ol balımlarım.
Brom, ne yaptınız? Tek başınıza.
Her şeyi anlatır.
Hayırlı olsun Brom.
Tebrikler.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Artık uyusak mı?
Herkes olur der ve sabah olur.
Günaydın.
Günaydın.
Biraz daha mı uyusak?
Brom haklı.
Biz gidiyoruz.
Brom galiba burada kalmak istiyorsunuz. Biraz daha otobüs kalkacak.
Of tamam sen git biz geliriz.
Peki.
Evimi özledim. Ben de ama zaten biraz daha gideceğiz.
Sen herkese.
Slim balım.
Selam, ne yapıyorsunuz?
Bir şey yapmıyoruz Efe nerede?
Gelirler birazdan.
Günaydın herkese.
Günaydın aşkım.
Sam.
Günaydın herkese.
Herkes günaydın der.
Otobüse doğru yürüyelim mi?
Herkes olur der ve otobüse yaklaşırlar. Herkes otobüse biner. Giderler. Bir saat sonra gelirler ve herkes iner ve eve giderler.
Of çok yoruldum, direkt uyuyacağım.
Uyur ve saat 5 olur kalkar.
Roblox'a girim. Selam herkese.
Slam balım biz de diyorduk Efe ve ben evlenirim.
Ne kadar güzel.
Ada diyorum ki biz de mi evlensek?
Ne bilmem ki.
Evet de aşkım ikili düğün yaparız.
Benimle evlenir misin?
Evet.
Düğün günü gelir. Nikahları kıyar ve bider sıra Efe ve Lina geçer. Efe ve Lina onlar da kıyarlar ve Ayaz ve Nisa yakında sevgili olurlar ve mutlu sonla biter.
Bu dizi bitti. Ve başka bir dizi yapacağım. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Video kendim yaptım. Bir abone ve beğenizi alırım. Görüşürüz.